Merhaba arkadaşlar, Hobi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi Nilüfer çiçeği yapımını göstereceğim arkadaşlar. Bunu ben iç kısmını krem renginden yaptım. Bunu da beyaz renginden yaptım ama krem rengi daha hoş oldu. Şimdi yapma aşamasına geçelim arkadaşlar. İpimiz normal kullandığımız lif ipi arkadaşlar, iki katlı olan lif ipi. Tığımda 2 numara kullanıyorum. Yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim. İp atmadan arkadaşlar ilk çektiğim zincire batıp sabitliyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. İpimi doladım arkadaşlar. İçine battım. Trabzan yaptım. 1, 2. 2 tane zincir çektim. İpimi doladım. İkili trabzan yaptım. Tekrardan ipimi doladım zincir çekmeden. Tekrardan ikili trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yuvaya battım. Tekrardan 2 tane yan yana trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. 2 tane yan yana trabzan yapıyorum. Arada zincir çekmeden 2 tane zincir çektim arada. Buradaki ipimi de bu şekilde kaybediyorum içinde. 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Burası arkadaşlar zincir çektiğimiz yer 6 tane olacak. 5 tane yaptık. 2 tane zincir çekiyorum. İlk yaptığım zincire batıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yuvamız oluşmuş oluyor. Bir tane zincirimi çektim ve ipimi kopardım arkadaşlar. Şuradaki ipimizi de koparalım. Bu en ortadaki kısmımızı bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi krem rengimize geçiyoruz.
Bir tane zincirimi çekip sabitliyorum ipimi. Burada arkadaşlar herhangi bir yerden batabilirsiniz. Bu çektiğimiz iki tane çektiğimiz aradaki herhangi bir taneye batıp bunu sabitleyelim arkadaşlar. 1 2 3. 3 tane zincir çektim, ipimi doladım. Burada 1 2 3 4 5. Beşli trabzan yaptım. Ay pardon, fıstık yaptım, kapattım. 2 3. 3 tane arada zincir çektim, ipimi doladım. Tekrardan aynı yuvaya batarak 3 4 5. 5 defa dolayarak tekrardan bir tane fıstık yapıyorum arkadaşlar. Her bir yuvaya ikişer tane arasında 3 tane zincir çekerek fıstık yapıyorum. Bir tane zincir çektim bu arada. İpimi doladım. Şimdi diğer çektiğim iki zincirli yuvaya geçiyorum. 1 2 3 4 5. Fıstığımı kapattım. 1 2 3. 3 tane zincirimi çektim, ipimi doladım. Yine aynı yuvaya batarak 2 3 4 5. 5 defa ipimi dolayarak fıstığımı yapıyorum arkadaşlar. Bu sıramızı ortasında 3 tane zincir çekerek, aralarında birer tane zincir çekerek bu sıramızı buraya kadar bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, bu kısmı bitirdim arkadaşlar. Göbek kısmımızı bitirdim. Şimdi tekrardan bir tane zincirimi çekip bu çektiğim zincire batıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane zincirimi çekiyorum. İpime doladım. Arada üçer tane fıstıkların arasına üçer tane zincir çekmiştik arkadaşlar. Bu zincir çektiğimiz aralara batarak her bir araya 7'şer tane trabzan yapıyoruz. 4 5 6 7. 7 tane trabzanımı çektim. Burada arkadaşlar arada da hatırlarsanız bir tane zincir çekmiştik. Şimdi 7 tane trabzanımı yaptıktan sonra ip atmadan buraya bunu sabitliyorum. Tekrardan zincir çekmeden ipimi doluyorum. Diğer 3 çektiğim zincirin arasına batarak 7'şer tane trabzan yapıyorum. Bunu da yapalım arkadaşlar. 3 4, 5, 6, 7. 7 tane yaptım. İpimi dolamadan tek çektiğim zincirin arasına batarak sabitledim. Şuradaki ipimizi de koparalım arkadaşlar. Dolanmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane trabzanımı yaptım. Bu aradaki bir tane çektiğimiz zincire batarak sabitliyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son yuvamızda da 7 tane trabzanımızı çektik. Şimdi burada en son yaptığımız yere arkadaşlar kaydırma yöntemiyle sabitliyorum modelimi ve ipimi burada koparıyorum. Bunu da arkadaşlar bu ipimizi de burada şu aralardan, bakın şu aralardan diğer kısma geçmeden buradan bu şekilde kaybedebilirsiniz ipinizi. Kalan fazlalığı da bu şekilde kesersiniz. Evet, bu kısmımız bitti arkadaşlar. Şimdi diğer rengimize geçiyorum. İpimi sabitledim. Şimdi burada arkadaşlar sarı rengi şöyle açıp göstereyim. İkişer tane trabzan yapmıştık. Şimdi onun arasından arkadaşlar geçerek bunu burada bu şekilde uzunca çekerek burada sabitliyorum. Bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Bu çektiğimiz 7'şer tane çektiğimiz trabzanlar vardı. En baştaki birinin tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Her bir çektiğimiz trabzanların tepesine birer tane sık iğne, aralarında bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar.
Bir tane zincirimi çektim. Bir tane en son zincirimi çektim arkadaşlar. Yine aynı bu köşeye geldik. Bu şekilde yine tekrardan açayım ben. Bakın burada şu gördüğünüz ikili sarı trabzan vardı. Onun arasından böyle uzunca bırakarak sıkmadan bu şekilde çıkarıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Sık iğne ile bir tane arada zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tepeye hemen bir tane zincir. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sıramızda burayı da göstereyim. Sonra bitişte buluşalım arkadaşlar. Hemen şu tepeye sarı rengimize batıp bir tane zincir çekip ilk trabzanımıza batıyoruz. Bir tane arada zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bitirdik. Son bir tane trabzanım kaldı. Bu trabzana bir tane zincirimi çektim. Burada hemen sık iğnemle sabitliyorum. Sonra tam bu köşeye, şu köşeye hemen batıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum arkadaşlar. Nilüfer çiçeğimiz hazır. Şimdi buradaki ipimizi de ikisini beraber şöyle arkadan yürüterek bu şekilde kaybedelim arkadaşlar. Evet. İpimizi de burada kaybettik. Nilüfer çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu patiklerde özellikle ben crop hırkalarda çok güzel yakışır diye düşünüyorum arkadaşlar. Crop hırka örmek isterseniz bu çiçekler, nilüfer çiçekleri daha farklı bir hava yaratmış olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.